Of ya of. Ya o yatak bile kalmadı ya. Bu yerde yatıyorum ya of. Ya evde güzel değil baksana ya. Paramız yetmiyor. Yemek kalmadı öf. Allah Allah, o ev hiç bana iyi gelmedi be. Tövbe estağfurullah. Ulan bir düzgün videolarda çekemiyorum ya. Öf ulan. Ulan bir köyde hiçbir şey yok. Köyde de marketler kapalı. Köyde hiç kimse kalmıyor ya. Para da kazanamıyorum. Tövbe estağfurullah. Abonem çoğalmıyor. Bir şey yok. Herkes bana diyor ya. Of, ne yapacağım şimdi? Ya. Ya yeter be babacım, yeter ya. Sen de bir bu evden bıktım. Hep bu evde kalıyorsun. Hep eski zırhlar görüyorsun. Yeter be, ben bu ılır girmek istemiyorum. Örümcek çocuk vallahi bilmiyorum. Gerçekten arkadaşlar hep iğrenç zırhlar görüyorum ya. Baksana paramız kalmadı. YouTube'dan para kazanamıyorum. Evimize hırsızlar giriyor ya. Öf, bilgisayarımız çalındı. Babacım ya, PlayStation'ım çalındı, ne yapacağım ya? Hiçbir şey paramız kalmadı, paramızı çalıyorlar. Öf arkadaşlar ya. Ne yapacağım şimdi? Bir şey bulmam lazım. Kapıya baksana, kapı hemen açılıyor, anahtarla açılmıyor. Kapı da bozuk. Eve hırsızlar giriyor. Evimiz hiç güvenli değil ya. Ya aşkım ya yürü git ya. Senden bıktım artık. Her gün gidiyorsun, evi değiştirmiyorsun. Ne yapacağız ya, para bile kalmadı. Baba açlıktan öleceğim. Ne yapacağım ya? Of of arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi? Bilgisayarım çalındı. Video çekemiyorum. Para kazanamıyorum. Köyde bak kimse de kalmadı. Of arkadaşlar ya. Ne yapacağım şimdi? Bir herkesten yardım mı istesem? Vallahi örümcek çocuk. Vallahi çocuğum gidebilir ya. Şuna bakın, kapıyı anahtarla artık açılmıyor. Kapı hemen açılıyor. Evimiz, evimiz güven değil. Baksana camı hemen açılıyor ya. Ne yapacağız şimdi? Evim güvenli değil. Öf, kimse köyde kalmadı ya. Ne yapacağım şimdi, ne yapacağım anlamıyorum. Oğlum şu köye bakın artık. Şu anda köye geldim. Evet, Minecraft'ta şu an Pixel'den geliyorum ya. Valla Pixel'de savaş yapıyorum, para kazanıyorum. Vallahi sana bu köyde niye kimse yok? O Ferit'in köyünde hiç kimse yok. Vallahi <laughs> Allah bir para kazandım Pixel'de. Gerçekten bir sürü para kazandım. Yüz binlerce param var vallahi. Çok zenginim ya. Gerçekten Pixel'le savaş yapıyorum. Pixel. Fum fum fum. Vallahi Pixel'de efsane silahlarım var. Bu şuya bak, şu köye bak ya. Hiç güzel değil. Şu köye bak. Yani biz de baktığımızda şimdi bakalım. Ulan baksana be, köyde hiçbir kimse yok. Ferit hiç borcunu ödemiyor. Tövbe Allah'ım yarabbim.
Şuna bak ya, hiç şu köye bak, hiç güzel. Ulan he Ferit, ne yapıyorsun lan? Ya Osman, param kalmadı. Çocuğum da param gitti. Paramı çaldılar. Paramı çalıyorlar. Hep çocuk ço- hep çocuğumu kaçırıyorlar ya. Her gece gidip çocuğumu kaçırıyor. Hello Neighbor kaçırıyor. Korkunç öğretmen çocuklarımı, çocuğumu hep bir kere on kere kaçırıyorlar. Bu hırsızlar gidip benim paramı çaldı. Evim çok kötü. Hiç yemek kalmadı. Bilgisayarımı çaldılar. YouTube'da video çekemiyorum. Nasıl ya? Lan Feride, sen bir işi bilmiyorsun. Evine bak. Ya Osman, kapıda. Kapı hemen açılıyor. Kapı bozuk, kapı da bozuk olduğu için. Kapı hemen açılıyor. Evim çok kötü olmuş ya. Evim evi evimi değiştiremiyorum ya. Baksana köydeki herkes gitti. Bu köylerin borcunu ödeyemiyorum. Şimdi sokakta kalırsak ne olur? Dur lan dur. Feridet bekle lan. Şimdi bu evi değiştireceğim oğlum. Ne, sen neden neden fakirsin? Osman, ben nereden bileyim, bu gece gidip benim paramı çaldılar. Bu köyün borcu var yarın. Köyün borcu olmasa biz sokakta kalacağız. Çürük et var ya. Lan nasıl lan? Bekle, şimdi bu köyü nasıl değiştireceğim? Ferdi, şu köy, şu ışığa bak. Dandik gibi ışık ya. Ulan şimdi dur dur, ben sana bir para vereyim. Al lan şu paraları şimdi. Al Feride, şu paraları al. Şimdi paralarıyla idare. O Osman, teşekkür ederim. Ya ederim şimdi. E, aileni şey yap oğlum. Feride, şu evi değiştireceğim. Bu evi bu ev böyle olmayacak oğlum. Anlıyor musun? Ben bir kere pikselde bile zenginim ben bile. Sen de YouTuber'da hep merhaba ben fakirim, merhaba ben fakirim diyor. Videolarını hep kendi fakir diyor. Neden? Ulan bilmiyorum ki Osman. Gerçekten ya. Ulan ben senin abonen daha çok. Evet. Şu anda oğlum evinizi değiştirmem lazım. Bu ev böyle olmaz. Şuraya bak ya. Evet Osman. Gel gidelim. Oğlum şu köye bak. Yani şu anda hiç güzel değil. Feride, bu köyü değil değiştirmemiz lazım ya. Ve paran yok. Evet Osman. Gel şimdi, dur dur. Şunu gelelim. Osman, bakın kapı açılıyor mu? Oha, kapı bozulmuş. Kapı da bile yok ya. Şuraya bak kapı. Kapıya bak. Şuraya eve bakalım. Osman bak ev böyle. Iy, yer pislenmiş. İyi eve bak, iğrenç. Şu yukarıya çıktığımızda gördüğünüz gibi yatak yok burada. Evet, Feridet'in yatağı yok. Ye yerde mi yatıyorsun Feridet? Evet maalesef ye, yerde yatıyorum. Evi lütfen değiştireceğiz. Evet, şu anda evi değiştireceğiz. Bu evi yıkacağız ya. Baksana bu ev hiç yatağı yok. Feridet, ben sana bayağı para vermem lazım. Oğlum şu evi değiştirmem lazım, bu evi. Bu evi değiştireceğiz. Evet, şu anda ev kötü halde. Vallahi Osman bir baksana, ev kötüleşti. Evet ya Feride, şimdi senin evini değiştireceğim. Bu evi yıkacağız. Tamam mı? Sana yeni bir ev yaptıracağız, tamam mı? Tamam, yeni ev yaptırın. Lütfen bana yeni ev yaptır. Evet ya şimdi Gerçekten Ferited mağdur. Neyse arkadaşlar, neyse gidelim ya. Ya ya babacığım yeter artık, yeter ya. Bir PlayStation yok, yeter, ben gidiyorum, bu evi terk edeceğim. Bu nasıl şey ya, hiçbir şey paran da yok. Sen nasıl bir babasın ya? Gidip çalışmıyorsun, hep bu evde kal, bu evde kal. Beni kaçırıyorlar senin yüzünden ya. Örümcek merak etme. Bu evi değiştireceğiz, yeni kendimize yeni ev alacağız. Bu evi değiştireceğiz. Osman Tosun Kral bize yardımcı olacak. Bu eve bak, eski püskü. Evimizde hiçbir şey kalmadı. Evet babacığım ya, hiçbir şey kalmıyor. Eve bak, benim bilgisayarımı bile, bilgisayarım bozuldu ya. Evet şu anda bunun borçlarını ödemem lazım. Şu anda ne yapacağım bilmiyorum ya. Gerçekten fakiriz. Hiç de yemek kalmadı. Şu an köyde yemek almaya çalışacağım ama Osman'dan yardım etsin ya. Vallahi Os- Osman Osman. He Ferited. Osman ya baksana, herkes köyü terk etti. Köyde markette kapalı. Ahmet abi gitti. Tarık sadece kalıyor. Tar Tarık da burayı terk etti. Bir de bıraktılar. Bana biraz yemek verir misin? Veririm tabii, yemek veriyorum, bekle. Sana dur bakayım lan, yemekte var mı? Evet yemek var. Hamburger pizza var. Al şunu. Evet yemekleri de verdim. Hadi bakalım. Şu yemekleri şöyle. Vallahi Osman çok şeyim. Al Feride şimdi bunları. Al balık, bal, bal- al balık, şu etleri al. Bir de hamburgerler var. Hamburger çocuğu çocuğun yesin hamburger. Bu arada bunlar hamburgerler pişmiş. Osman bunlar çiğ. Evet çiğ e, pişirir, tamam mı? Sana yardımcı oldu Feride. Al bunları. Tam teşekkür ederim. Ya ederim evet şu anda. Evet ya Feride'nin evini değiştireceğiz şu an. Evet Feride şu anda ya bayağı güzel oldu ya. Gerçekten. Vallahi şu para verdi mi? Ya lütfen yemek var mı? Evet var, bayağı yemek var ya vallahi evim evimizi güzelleştireceğiz. Vallahi paramız da kalmadı, yemek kalmadı. Vallahi paramız yetmiyor. Bizim bilgisayarımız da çalındı. Her şeyimizi çaldılar ya. Gerçekten herkes terk etti. Bir ayda ödeye ödeyemiyoruz. Vallahi aşkım. Al örümcek kız, şimdi bunları pişirsem. Al bunları pişir şimdi. Tamamdır. Vallahi. Ya Feride yeter ya. Vallahi hep sana fakir diyemeyeceğim. Niye bana aşkım demiyorsun? Ya çünkü sen fakirsin hep ya. Fakir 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 hep. Sen kendine hep fakir diyorsun. Evet. Evet ya ne, ben bilmiyorum ne, Osman yanına gideyim şimdi. Vallahi. Şimdi gideyim bak. Oğlum bak şimdi benim sözümü dinleyeceksin Ferit. E şimdi bu e, evi değiştireceğiz. Ne yapacaksın? Şimdi Ferit bir. Şimdi örümcek çocuğu örümcek kızı aileni isteyip koymuşsun ya Ferit. Şimdi bir bu evi yıkacağız, değiştireceğiz. Köyün her yerini değiştireceğiz bak. Şimdi seni zengin edeceğim. Vallahi Osman YouTube ya YouTube kanalımda beş gündür bir haftadır video atamıyorum. YouTube kanalıma hep video atamıyorum. Bilgisayarımı çaldılar, telefonumu çaldılar, örümcek çocuğu PlayStation'ı bilgisayarını çaldılar. Şu kapı yüzünden kapı kapı bozuldu, paramı paramı çaldılar ya. Çok fakirim hep bu evde, bu evi değiştir önceden değiştirseydim böyle zenginlik yapmaya mı ederdik? Evet Feride şimdi bu evi biz değiştireceğiz Feride. Şimdi bu evi değiştireceğiz.
Gerçekten Ferit'in köyünü değiştirmem lazım. Teşekkür ederim ya ederim. Evet, şu anda gidelim. Oğlum şimdi biz buraya usta çağıracağız. Usta bu evi yıkacak. Yeni bir ev yapacağız buraya. Bu ev, bu, bu evleri yıkacağız. Sonra yeni bir malikane yapacağız. Vallahi Osman teşekkür ederim. Ya de Ferit bak kendine fakir ya da fakirlik ediyorlar. Vallahi teşekkür ederim ya Cedir vallahi. Vallahi bu adamlar gerçekten borcunu da bile ödeyemiyor. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Feride Gil fakir kaldı ya. Feride'ye gerçekten yardım etmem lazım. Onlar öyle çok zengin değil. Neyse, umarım beğenmişsiniz. Bu arada Feride'ye yardım edeceğim. Şu an Feride bakın hiçbir şey kalmamış. Neyse, umarım beğenmişsiniz. Videomuz bu kadar. Videomuza tekrar tıklayın. Tıkla tıkla sözü.